Herkese merhaba gençler. E, aracınızı çalıştırdığınızda bu şekilde bir uyarı alıyorsanız düşük basınç uyarısı veya şu sol taraftaki işaretlerden herhangi birini e, görüyorsanız te, aracınızın tekelinde e, düş, düşük basınçtan dolayı veriliyor bu uyarı. Yani farklı, ben ilk çıktığında farklı bir e, durum zannetmiştim ama tekerlekle alakalı bir durum ve bu e, düşük basınç uyarısı verdiğinde genellikle tekerleğinizde e, basınç e, düşük olduğundan dolayı bu e, uyarı karşınıza çıkıyor. E, bende de çıktığında ilk yaptığım işlem e, bir petrole gidip orada hava bastım tekele. Hava bastığımızda misal normalde tekel havaları değişiyor. Her aracın kendine göre değişiyor. Kapısının altında yazıyor hangi havayı basmanız gerektiği. Bir sonraki videomuzda o konuyla ilgili de video çekeceğim. E, bizde otuz iki otuz iki diye geçiyor. Yani tekel havası otuz iki olarak doldurulması gerekiyor. Ben otuz iki olarak doldurdum havaları ama e, doldurduktan sonra aynı şekilde bu uyarı geçmedi. Bu uyarı kalmaya devam etti. E, siz hava doldurmaya gittiğinizde herhangi bir petrole hava doldurmaya gittiğinizde orada e, şey o e, makineye tıkladığınızda iki e, seçenek var. Birinci seçenek P S V, P S G miydi? Öyle bir şey yazıyordu. Tam hatırlamıyorum. E, hava demek o. Yani onu seçtiğinizde e, görselde otuz iki, otuz üç, yirmi dokuz şeklinde sayılar geliyor ve siz oradan sayıları ayarlayıp tekerleğinize hava vuruyorsunuz. Bir daha bastığınızda bu sefer bas diye geçiyor burada arkadaşlar. Burada basınç diye geçiyor. E, on yedi, on sekiz, on, pardon bir nokta yedi, bir nokta sekiz, bir nokta dokuz, iki, iki nokta bir, iki nokta iki şeklinde e, yükseliyor. Ben genellikle iki nokta iki şeklinde e, aracın tekerine vuruyorum. Bu basınçla ilgili bir durum. Şu anki uyarı da basınçla ilgili olduğu için orayı tıklayıp bas yapın ve iki nokta iki yapıp e, tekerleğinize hava vurur gibi onu vurduğunuzda normal hava vurur gibi vuruyorsunuz. Vurduğunuzda tekerlek basıncınız düzeliyor ve bu uyarı kayboluyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde yaparak e, tekel basıncınızı e, düşükse yükseltebiliyorsunuz. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorarsanız cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.